Diyarbakır'da ilk müze bin dokuz yüz otuz dört yılında Ulu Cami yakınındaki Zinciriye Medresesi'nde açılmıştır. bin dokuz yüz seksen beş yılında ise bugünkü binasına taşınmıştır. Müze bölgede gerçekleştirilen kazılar ve satın alma, müsaade gibi yollarla kazanılan, prehistorik çağdan itibaren eski Tunç, Urartu, Asur, Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu, Akkoyunlu ve Osmanlı devirlerine ait eserler ve ayrıca Amida baskılı Artuklu dönemi sikkeleri ile etnografik eserlerden oluşan zengin bir koleksiyona sahiptir. Yine Çayönü, Harlançemi kazılarının yanı sıra iki bin yılından beri Ilısu Barajı kurtarma kazıları kapsamında yürütülen kazı çalışmaları ile insanlık tarihine ait çok önemli bilgiler içeren bulgular elde edilmektedir. Bugün itibariyle müzede toplam otuz bine yakın eser kayıtlıdır.